Ben ekonomistim diyen adam o yapıyordur. Ben ekonomistim demiyor mu? Ben ekonomistim demedim iki bin on yedide. Hayır, iki bin on yedide ben ekonomistim demedim mi? Üretim yapmazsan yükselir. Tayyip yapmıyor bunu. Tayyip'in yapması gereken üretim.
Abi, abi doları bu yaptı doları.
Ne?
Bir tane vardı ya böyle dolar o yaptı.
Fabrika satarak üretim yapmış olmuyoruz. Özelleştirerek üretim yapılmıyor. Herkesin arabası varsa benim niye bir arabam bir evim olmasın? Sen bu ülkede bir araba bir eve çalışıyorsun abi yetmiş yaşına kadar. Yabancı ülkede adam bir maaşıyla bir araba alabiliyor normal kendine.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Cumhurbaşkanını de devirmek için yapı- yapılıyor zaten bu kadar olaylar. Yalan mı?
Kim devirmek istiyor abla?
Herkes yok C H P'ymiş, yok oymuş, yok buymuş. Ya bunlardan önceki yılları kimse bilmiyor galiba. İlaç kuyruklarında beklediklerini de insana bu de yollar yerler yapılmasa bu, bu kadar insanlar trafik gözüz görüyor.
Ekonomi nasıl abla, geçinebiliyor mu?
Elhamdülillah iyi veya kötü geçiniyoruz. Ben kendi şahsıma demiyorum. Ve ekonomik tamam kötü ama eskiden bir evde bir tane araba olmuyordu. Bir binada beş daire varsa beşinde de beş araba var şimdi. Yalan mı? Şu kadarcık çocukta bile araba var. Bunun yani e, Tayyip'miş, oymuş, buymuş diyen değil. Hep lükse koşuyoruz. Niye, niye bu kadar lükse koşuyoruz? Biz Amerikalı mıyız? Avrupalı mıyız? Neyiz biz? Biz Türkiye'yiz ya.
Şimdi nasılsınız abla? Geçinebiliyor muyuz? Herkes geçinebiliyor mu?
Tamam zor, zor, geçim zor. Her şey çok pahalı. Her şey çok pahalı.
Çok pahalı.
Ama bu dostluk değil, düşmanlık bu.
Neden abla?
Neden? Seçim yaklaştı. Bak seçim düşün. Se seçim bitsin bak ne oluyor. Ya ben Tayyip için falan diyen demiyorum. Hiç kimse için demiyorum. Öbürü için de demiyorum. Ama e, Tayyip'i düşürmek için bu vaziyet, bu hareketi yapıyorlar.
Düşecek biri gelecek. Yani Tayyip ilebet burada kalacak hali yok ya.
E, Tayyip,
İlla ki biri gidip biri gelecek. Bak ben yetmiş yaşındayım, işten geliyorum.
Tayyip gider. Tayyip
Ayaklarıma kara su indi. Garsonluk yapıyorum. bin beş yüz lira maaş herkese yazık diyor. Peygamberimizin bir hadisi var.
Selam.
Komşusu açken tok yatan benden değil.
Ne diyor?
Saraya oluk oluk para akıyor. Biz aç geziyoruz. Nasıl olacak? Abla yani doğruyu söyle dayı.
tamam, tamam öyle söylüyorsun.
Hiçbir parti düşmanımız da değil, akrabamız da değil.
Öyle söylüyorsun. Eskiden herkes bir, bir evde duruyordu.
İyi olduktan sonra niye vermeyelim? Yani dedelerimiz atın üstünden çıkan arpayı yere kazandı bu toprakları.
Şimdi
Kolay kurulmadı bu ülke. Yazık günah değil mi ya? Yani tutturmuşsun Tayyip Tayyip tamam. Tayyip Allah uzun ömürler versin. Tayyip'e bir şey dediğimiz yok. Tayyip ilebet padişah gibi başımızda mı dursun yani? Bir de öbürü gelsin bakalım o ne oluyor? Emekliyiz ya, geçinemiyoruz. Yazık günah değil mi bize de?
Ne yapacak merak
Getirdiğinde gördün mü? İftira etme bak ne güzel ablasın.
Gelse azıcıktan gebereceğiz.
Neyi gebereceğiz ya? Sen boş ver.
Durumu iyi olanların hepsine makarna, pirinç, mercimek hepsi yağıyor. Biz görüyoruz bunları abi. Anladın mı? Yemin ediyorum.
Size veriliyor mu?
Ay ben asla ben kabul etmem ki, kul hakkına giremem, asla giremem. Bir şey söyleyeyim, bu hükümet döneminde millet aç. Bunu herkes kabul etsin. Siz bakmayın bu kuru, kuru kalabalığa. Bu kuru kalabalığa bakmayın.
Diyor, bir şey yok.
Abla ne ya?
Herkesin cebinde hayır.
Kişi yemek
Herkesin cebinde kaç tane kredi kartı var biliyor musun? Ya üç milyarla kim geçinebilir? Ben gerçekten anlayamıyorum. Eskiden bir kişi çalışıyordu. Her bakın ailenin her ferdi çalışsın. Kesinlikle şu anda geçim yok. Asla geçim yok şimdi. Herkes aç geziyor. Ya ben yemin ediyorum, ben biliyorum. Millet sanıyor ki pazara gideyim ot yiyeyim. Mesela bakın ıspanak, ıspanak değil mi? Ispanak, kıvırcık, ot. Ben ot mu yiyeceğim? Et yemeyecek miyim? E yemeyeceğim. Bakın zeytinin kilosu kaç para? kırk bin lira, kırk lira bakın. elli altmış lira peynir. Peki bu insanlar bunu nasıl tüketecek? Millet ne biliyorsun, pazara gitmiyor. Tamam hadi gittin bir anca sebze alır. Başka bir şey alamaz. Asgari ücretle asla. Ben et yemek istiyorum. Çocuğuma yumurta da yedireceğim. Değil mi ama? Sebzeyi alamıyorsunuz. Alamıyorsunuz yani. Ya diyorum ya millet aç diyorum. Yemi ben biliyorum. Bakın bizim mahallede ben dikkat ediyorum. Ben çevremde bakıyorum. Durumu iyi olanlara bile hep erzak geliyor. Kim getiriyor? A K P getiriyor bunu. Başka hiç kimse getirmiyor. A K P milletin böyle bilmiyorum ağzını çenesini kapatıyor. İşte bir şeyle makarnayla bilmem bunlarla dolduruyor yani. Bunun başka bir yolu yok yani.
Çay, çay abla.
Bakın ailenin her ferdi çalışıyor. Yine de hiç ortada hiçbir şey yok. Herkes sıfır. Elde var sıfır. Bilmiyorum yani.
Abla, çay Çay, çay, çay,
e, yalan mı? çay, çay içemez.
Zam yapması lazım yani.
Ancak suyu karıştırıp şey hani kant, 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 kant.
çay atıyor ya, çay atıyor ya onlar da.
Millet simite bile
Makarna, makarna, AK Parti'ye makarnaya mercimek verirse.
Ablacığım dağıtıyorsa sen niye almıyorsun?
tamam, dağıtıyor.
Dağıtıyorsa sen
Bir şey söyleyeceğim. Ben kul hakkına asla giremem. Hayır bak bir şey.
Şimdi bak ben sana çok basit.
Durumu iyi olan alıyor ama durumu iyi olan da alıyor. Bakın durumu kötü olan alsın, bir şey demiyorum. Hayır.
Söyleyebilir miyim?
Şikayet
Ablacığım ben sana
Abla belediye şikayet etsen ne olacak
Oyu nasıl top? Bir dakika, oyu topluyor. Ne, nereden topluyor? Ona cebine koyuyor, bunun cebine koyuyor. Oy geliyor. Nasıl? Ben neyi şikayet edeceğim?
Abla kaç kişinin cebine koyabilir mesela, bana açıklasana. Tamam ben sana bir
Seçim zamanlarında evet. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. O seçim zamanlarında ben sandık sandık başlarında çok bekledim. Ben başka bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum onlara böyle döner dürümler geliyor. Bakın döner dürümler, et dürümler, öbürlerine tavuk dürümler geliyor. Bu nereden geliyor peki?
şey mi? Abla ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Bak sana yemin ederek söylüyorum. beş yaşında evladımın üstüne yemin ederek söylüyorum. Ben bir AK Partiliyim.
Asla savunmaktan değil. Bak senin az önce söylediğin cümleye karşılık bir şey söyleyeceğim. Ben sandık başındayken sana yemin ederek söylüyorum, bana ekmek arası salam kaşar geldi. C H P'liler aldı getirdi döneri.
Sandıkla bekliyorum orada
Ben de yıllardır bekliyorum abla.
Abi
okullarda, yemin
Abla
sen ne kadar maaş
ediyorum.
ben sana bir şey
Hayır.
alıyorsun?
Et
Ne
Ben mi?
milyar
Ben
kadar maaş
geliyor.
üç buçuk milyar
alıyorsun?
Hayır hayır.
maaş alıyorum.
Geçiniyor musun?
Elhamdülillah.
Nasıl geçiniyorsun abi? beş yaşında çocuğun var diyorsun.
Geçiniyorum. Evet.
İhtiyaçlarını yapıyor musun?
Y- yapabildiğim kadarını yapıyorum.
Gezdirebiliyor musun?
Asla.
Ya ablacığım bak
Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun abi.
Etin kilosu kaç para? Bir dakika.
eskisine nazaran.
Senin çocuğun okula gidiyor mu?
Etin kilosu kaç para biliyor musun?
Anaokuluna gidiyor mu?
Evet.
Bir şey öğrenebiliyor mu çocuk?
Öğreniyor.
Nasıl öğreniyor?
Kira. Kira.
Ay bir
bin iki yüz elli kira veriyorum.
Abi sen nasıl geçiniyorsun? Kaç para kaldı geriye?
Aa, asgari ücret.
Anlamadım.
Abi asgari
Abi benim babam, bak abi benim babam polis, tamam mı?
Şimdi bak herkes soruyu anlamıyor. Evet.
sekiz bin lira maaş alıyor.
Evet.
Evde iki kardeşiz. Bak ben dershaneye gidiyorum. Üniversiteye gideceğim. Yapamıyor. Adam yapamıyor. Sürekli kira derdi, su derdi, elektrik. Eve ihtiyaç al, onu al, bunu al.
Aynı problemleri ben de yaşıyorum.
Al tamam işte.
Ben de geçiniyorum.
E tamam, niye zor geçiniyoruz?
Tamam işte bak ben de diyorum ki hayır bak zorlukla ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Niye zor geçiniyorsun?
Bakın belki bana hak vermeyeceksiniz, belki vereceksiniz, buna bir şey diyemem. Ben sadece kendi fikrimi veriyorum, söylüyorum. İnanın şuna bak teyzem benden kat kat büyük, belki anneannem belki babaannem yaşında. Burada benden büyükler de var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin olsun Allah'a ben bunu yaşadım, gördüm. Benim babam eczaneye girdiği zaman ya dedi ilacı ver benim çocuğum hasta dedi. Benim babama ilaç vermediler.
Abi hala alamıyor.
Niye biliyor musun? Hayır. Bak ne?
Almak mı? Ne? Tamam, ne için?
Niye biliyor musun?
Niye abi?
Çünkü cebi dolu olan o ilacı alıyordu.
E tamam, şimdi kimin cebi dolu?
Şimdi peki sağlık sektöründen baktığın zaman
Cebi dolu olan alıyor işte, yine aynı.
Sağlık sektörü şu anda
Abi sağlıksa Allah
hastaneye gittiğin zaman para ödüyor musun?
bitmiş durumda.
rızası için bak ben, tamam mı?
Vallahi şimdi
Sevgilimden örnek vereyim. Hastaneye gidiyor, tamam mı? M R S'ye giriyorsun. Sana bir ay sonraya şey veriyor, randevu veriyor.
Randevu bulamıyorsunuz ki, bulamıyorsunuz yani.
Ben röntgene gireceğim. Bir ay sonra, iki ay sonra ben öleyim mi?
Evet, evet.
Devlet bunu mu istiyor?
Röntgene gireceksin.
Ben beş yüz T L mi vermem lazım M R'a özele
Allah.
Yok
Ya yok,
gidip?
bir dakika.
yalan.
Niye ben devlette randevumu almak zorundayım? üç ay sonra ben niye randevu bekleyeceğim ya?
Mecbursun beklemeye çünkü kalabalık.
Niye mecburum? Ben bak Amerika'da, bir dinle, ben Amerika'da doğdum, tamam mı?
Çünkü İstanbul'da yaşıyorsun değil mi? İstanbul'da yaşıyorsun.
Bak Amerika'da doğdum, Amerika'da yaşıyorum.
Kaç kişi var? Bundan haberin var mı?
Amerika'da yaşıyorum, Amerikan vatandaşıyım. Ben oraya gittiğim zaman gerçekten ülkenin nasıl yönettiğini görüyorsun.
Sen Amerikalısın,
Millet aç değil.
Evet.
gelip bana Türkiye'yi mi yönlen anlatıyorsun?
Bak millet aç değil. Ne? Türkiye'yi ben burada da yaşıyorum abi. Benim ailem bak.
Az önce bana diyorsun ki babam polis diyorsun.
Ben, babam polis zaten.
Ee,
Ben oraya da gidiyorum annemden dolayı, burada da duruyorum. İki tarafı da görüyorum.
ve geçinemiyor öyle mi?
Ben buraya geldiğim zaman, ben buraya geldiğim zaman geçinemiyorum abi.
Geçinemiyorsun. Vallahi arkadaşım sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi geçinemiyorum.
Abi biz kendimiz
Yemin ederim
Senin gibi kimse daha
görüyoruz, yalan mı söylüyoruz?
geçinemiyorum.
söyle inanmaz ya.
Sen yazık değil mi? Adam başta ne kadar para alıyor? kırk bin elli bin lira para alıyor ya.
Kim?
Sen diyorsun ki üç bin lira para alıyorum.
Kimden bahsediyorsun?
Cumhurbaşkanından bahsediyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam yüz bin lira da alsa bu adama helaldir.
Hak ediyor mu? Nasıl hak ediyor? Niye hak
Abi bunlar
Helal.
ediyor?
oldukça tamam ha. Bunlar oldukça bu ekonomi düzelmez zaten.
Helaldir.
Boş ver. Boş
Gerçekten.
Ekonomi düzelecek.
ver abi.
Ama bir şey söyleyeyim.
Ekonomi zaten düzgün kardeşim benim.
Abi neyi düzgün kurbanım?
Bir tane köprü yapıyor abi.
Abi bir dakika, sen araba araba kaç para yurt dışından, yurt dışından gelişi kaç para?
Köprüyü kullanıyor musun?
Yurt dışından yüz milyara gelen bir arabaya kaç para K D V veriyorsunuz ya?
Bir sakin Erdal abi, dur sakin ha.
Ya arabayı bırak bırak.
Ya abi her şey bunlar ekonomi abi, neyi bırakayım arabayı?
Tamam da sen benim arabam yok.
E ben bir şey almak istiyorum.
Benim
Sen diyorsun
E ben bir şey almak istiyorum.
arabam yok.
bak sen diyorsun araba.
Benim arabam yok. Benim çocuğum var.
Hayır mı?
Senin araban yok da
Abi
Evet.
bizim de mi olmasın?
Tayyip iki yüz milyar da alsa ana sütü gibi helal olsun.
Kardeşim çalışın.
Çalışın da abi bir dakika
Daha çok çalışın.
Abi bu
tamam ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim bir
Ha.
devirde hepsi var ya ihtiyaç.
dakika bir dakika. Ee, bir arabanın fiyatı mesela yedi yüz bin liraya, Audi A beşten bahsedeyim sana.
Evet. Evet.
Bu arabanın gelişi iki yüz bin lira, ben iki tane de niye devlet alıyorum?
Kardeşim benim. Sen o zaman git yurt dışından al
Lan bir de kredi çeksen bir tane de bankaya
Öyle bir şey yok,
arabayı.
alıyorsun.
ben vatanımı satmam. Ben iki tane devlete bir tane kendimi almam ki.
Abi sen bak kendi ağzınla diyorsun yurt dışından al diye ya.
Senin gözün yükseklerde çünkü.
Hayır gözün yüksek değil, benim gözüm Tofaş mı? Tofaş mı yüksek?
Niye ben Tofaş olsa şükrederim.
Hayır tamam şurada bir Clio bahsediyorum bak. Yüz...
Abi sen şükredersen Allah'a öyle devam eder.
Bir dakika bir dakika.
Bu
Efendim abi.
Bak oğlum bak.
ev eskiden seksen milyardı. Şimdi git bir trilyon. Bunu Tayyip mi yapıyor?
E? Hayır.
He?
Ben binadan bahsetmiyorum.
Sen ne boş boş konuşuyorsun oğlum?
Hayır.
Ben binadan bahsetmiyorum.
Oğlum Türk milleti var.
Ben ekonomistim diyen adam o yapıyordur. Ben ekonomistim demiyor mu? Ben ekonomistim demedim iki bin on yedide.
Tayyip dünyasını verdi.
Hayır iki bin on yedide ben ekonomistim demedim mi?
Ee?
Eskiden şeker binerdi.
E yedi lira olan dolar on üç liraya çıkartıyor, sonra Merkez Bankası serbest diyor.
Peki doları Tayyip, Tayyip Erdoğan mı yükseltiyor?
Üretim yapmazsan yükselir. Tayyip yapmıyor bunu. Tayyip'in yapması
Abi abi
Üretim nerede
gereken üretim.
doları bu yaptı doları.
yok kardeşim benim?
Ne?
Üretim nerede yok?
Bir tane vardı ya böyle dolar o yaptı.
Fabrika satarak üretim yapmış olmuyoruz. Özelleştirerek üretim yapılmıyor.
Adam sana elektrikli araba üretti.
Ne? Ürettiği arabayı vatandaşına üç yüz bin liraya satıyor.
E,
Ö T V var ürettiği arabada.
aynı arabayı dışarıdan alsan sekiz yüz bin lira.
Nasıl sekiz yüz bin lira? Adam geliyor elli bin dolar alıyor.
Evet benim ülkemde.
elli bin birim alıyor.
Az önce bana Audi'den bahsetmedin mi?
Evet.
E kaç para?
O arabanın yurt dışından gelişi Türkiye T L ile üç yüz bin lira.
Tamam.
Sana kaç paraya satılıyor?
sekiz yüz bin lira.
E iki tane devlet alıyorsun.
Kardeşim tamam da bana şunu anlatsana. üç yüz bin liralık arabayı adam sana zaten çıkarmış. Daha neyin derdindesin?
Sana Tayyip çıkartmış onu zaten fiyatını.
E
E ne hesabı? İki tane devlete bir tane kendin alıyorsun.
ben sana üretilen yerli arabadan bahsediyorum.
Demek ki fiyatı, fiyatı.
TOGG'dan bahsediyorsun.
Evet.
E tamam bunun üretici maliyeti zaten yüz elli iki yüz bin, sana satıyor üç yüz elli bine.
E tamam. Bu adam kazanmayacak mı?
E ne yapsın satmasın da?
Kazanacak da halkına niye üç yüz elli bine yabancı ülke elli bin dolara satıyor?
Nereden, nasıl geldi?
Bir dinle, ben sana bir şey diyeceğim.
Birimle alakalı bu.
Şimdi, şimdi ben
O adam bir ça...
Oğlum bir dinle dinle, boş konuş.
Ha.
O kadar uçaklar,
Boş konuşmuyorum, ben doğru konuşuyorum.
Ya he, oğlum her kapıda ev, araba var ya.
tanklar, uçak, tank, silah, bomba biliyorsun değil mi?
sizin tek derdiniz,
Hala
Bunlara yatırım hiç para yok mu he?
sizin tek anlamak
Var. E
E sen ne boş
istediğiniz şunlar.
sadece ona yatırmış öyle.
boş konuşuyorsun ya?
Ben boş konuşmuyorum.
Güzel kardeşim.
Bana, ben ekonomiden bahsediyorum, bana yol diyorlar.
Bak.
Yollar yenmiyor.
Bak. Güzel kardeşim.
Nasıl yemiyor oğlum eskiden?
Seni, seni
Yollar yenmiyor.
Ulan sen çocuktun.
Erdal, Erdal abi sakin, Erdal abi
Doğru
Eşeğe binerken.
sakin,
eski, doğru eskiler doğru abi.
Dinle dinle abi dinle.
Erdal abi sakin, mi din, sakin.
Eşeğe binerken yol gidemedi.
Tamam abi doğru eskiler doğru. Ben şu ana bakarım.
Sen nerelisin?
Ben Avrupa ile şu anı kıyaslıyorum.
Ama abi o yoldan para alıyor. Para alıyor o yoldan.
Bak, bak,
Para
Adam yaptığı
ben
alıyor.
yoldan dört yüz lira geç.
ya
Abi o yoldan para alıyor o adam. Çokça çıkarıyor.
adam yolu uzatıyor.
Adam sana yol yapıyor. Niye
Tamam da
Senin yap
almayacak?
çokça çıkarıyor parasını zaten.
abicim, abicim senin yaptı bak senin paranla, senin paranla yol yapıyor, yaptığı yoldan dört yüz lira para alıyor. Niye Putin yaptığı yoldan yirmi euro para alıyor? O adam da yol para vermiyor mu o yola?
Güzel kardeşim. Bak, sen şunu, şunu anlatmak istiyorum sana.
Vatandaşını düşünüyor adam.
Bana anlatmak istediğini söyle.
Tamam.
Bana diyorsun ki ha, alım gücü.
Alım gücü abi, benim anlatmak istediğim alım gücü. Benim anlatmak istediğim, evet.
Tamam ben sana söyleyeyim.
O kadar pahalı ki çokça çıkarıyor o parayı zaten.
Ee, ben kendi üstüme konuşayım. Üstün kaç?
dört yüz lira abi bu kaban. dört yüz lira H and M'de gittim daha.
Gel sana yüz liraya alayım.
Yok yavrum, bu cahilliği bırakın.
Nereden bu, markalı mı?
Yo değil.
Bu mont kaç para belki? Bunun fiyatı ne kadar?
S iki.
üç yüz seksen lira pul bir.
Heh.
Daha
E ne
yüz
geçen gün alacağım.
konuşuyorsunuz? Adam
liraya bak
Abi ne
adam falan.
bekarsın.
konuşacağım? yüz dolar yüz dolar bu Amerika'da. Ben sana şundan bahsedeyim abi.
Abi git oraya o zaman oğlum, Türkiye beğenmiyorsunuz.
Ben vatanımı satmam.
O zaman
Ülke başındaki
Ya
satıyorsunuz.
adam bunu yapıyorsa ben vatanımı satmam.
vatanını satmayan adam, vatanını sat, güzel kardeşim.
Nankörlük değil abi. Her şey şükrediliyor.
Vatanını satmayan adam vatanını korur.
Korur ama bu savunulacak bir şey yok ki ortalığın.
Abi dedi ki tanklara, tanklara yatırım yapıyor dedi.
Hakaret ettiğimiz bir şey yok. Hakaret ettiğimiz bir şey yok.
H and M'de dört yüz lira.
Ne?
H and M'de dört yüz lira daha iki gün önce baktım.
Güzel kardeşim.
Senin de dört yüz milyon.
Ben yüz lira S ikiden aldım.
Tamam. Bunların bu fiyat olmaması lazım zaten abi. Ben onu bahsetmeye çalışıyorum.
Oğlum Türk milleti yapıyor, bizim
Bak bak bir şey söyleyeyim mi?
Tele telefonunu çıkar diyorlar ya, bak bu telefon dokuz bin lira değil mi?
millet yapıyor.
Evet.
Bunun bu ülkeye gelişi T L ile üç bin dört bin lira.
Evet.
Sen buna vergi koyarsan dokuz bin olur tabii. Niye yüzde yüz vergi koyuyorsun?
Tamam, benim kullandığım telefon kaç para?
Kaç para nereden bileyim? Kaç, ne Samsung A otuz mu bu?
Vallahi kullandım altı milyar.
A on.
Tamam tamam.
He, benim kullan...
Bu telefonun gelişi üç bin lira, şükredilmez buna.
Tamam bak.
Bu altı bine satılıyorsa şükredilmez.
Güzel kardeşim, insanın geçinmesi için bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, telefonu çıkar diyorlar ya. Telefon çıkar diyorlar ya.
Bak bak ben telefonu çıkar diye kimse bir şey demedi. Boş ver.
Ben her yerde duyuyorum dayıları.
He, ya başkaları der. Ben biz şu anda kimse şimdi kimse öyle bir şey demedi.
O diyen o diyen boş diyor. O diyen hayvandır.
Ben sana çok basit örnek vereyim mi?
Ha.
dört yüz liralık dediğim mont yüz lira.
Markalıdan bahsediyorum.
Ya boş ver markayı.
Tam buradan çakma alırsan bana da yüz lira geliyor.
yüz lira.
Bu montu da çakması iki yüz lira.
Kullandığım telefon bin lira. Az önce arkadaşım biri, benim iPhone kullanmaya hakkım yok.
Tamam. Senin iPhone kullanmaya hakkın yok mu? Niye? Kendini niye
Neden yok abi?
Çünkü çünkü benim bir tane çocuğum var.
kısıtlıyorsun?
Ben çocuğuma bakmak zorundayım.
Tamam, bebek maması yetmişten yüz doksana çıkmış. Bunu nasıl açıklıyoruz?
Benim çocuğum bebek maması kullanmıyor. Evde ne yerse onu kullanıyor.
Seni kullanmıyor, bu, bu adamı kullanıyor, bununki kullanıyor. Herkes bireysel düşünürse öyle olmaz.
Onlarınki de kullanmasın.
Niye kullanmasın? Bebek maması niye kullanılmıyor ya?
Kullanmasın. Niye? Normal yemekle bebek beslenmiyor mu?
Abicim bireyselle kişisel aynı şey değil. Herkes kendini düşünürse bu ülkede yaşanmaz.
Niye yaşanmıyor?
Açacaksın görüşünü birazcık.
Ben görüşümü açtığım zaman ben, güzel kardeşim bak ben,
Senin çocuğun, senin çocuğun mama kullanmıyorsa bu adamın çocuğu kullanıyor.
Sen çocuk maması diyorsun da çocuk maması çok yararlı bir şey değil.
ben görüşümü açtığım zaman senin gibi olurum. A yedilerden sekiz yüz lira, altı bin liralardan düşünürüm.
Herkesin arabası varsa benim niye bir arabam bir evim olmasın? Sen bu ülkede bir araba bir eve çalışıyorsun abi yetmiş yaşına kadar.
Evet. Kardeşim benim ben tamam da e, o zaman git bak.
Yabancı ülkede adam bir maaşıyla bir araba alabiliyor normal kendine. Sen alamıyorsun. Alım gücü işte bu, alım gücü.
Bak az önce de söyledim. O zaman git başka
Bak gitti iki...
Abi biz gitmeyeceğiz.
ülkede yaşa.
Bir dakika.
Tayyip gidecek bu ülkeden,
Dur.
Tayyip nereye gidecek?
anladın mı?
Abicim.
Bak Tayyip de hayır.
İndirilecek hatta.
Bak güzel bir şey
Tayyip'le alakası yok
Dur.
söyleyeyim mi?
ki.
Gidecek.
Bak yaşın kaç?
Ha, gidecek, bekleyin.
on sekiz.
on sekiz. Senin yaşın kaç?
on dokuz.
Bak ben otuz dört yaşındayım.
Doğrudur abi.
Size yemin ederek söylüyorum. Bu adam bu ülkenin başından gitsin. Bu zaman var ya, eski zamana gitmezse adımı değiştiririm.
Mahvoldunuz, mahvoldunuz.
Zaten abi gidecek bir yok ki. iki bin on dörtte bir poloyu sen otuz dokuz bin liraya alıyordun.
Evet.
Şu an ikinci el iki yüz bin lira.
Ne yapalım?
iki bin on dörtte bu adam geldi ekonomistin demedi mi ben?
Ee,
E niye o zaman şimdi suçu üstlenmeyip Merkez Bankası serbest diyor?
Merkez Bankası neye serbest diyor?
E kendi suçu üstüne almıyor. Ekonomistin diyor ekonomi iken.
Ee,
Ekonomi boka sarınca benim suçum değil Merkez Bankası serbest diyor.
tamam ben de sana şunu an ben de sana şunu anlatmak istiyorum.
Bu adam ekonomistim demedi mi? Ben bunun soru- suçunu ona sorarım.
Bir pola iki yüz bin lira olmasının sebebi Tayyip Erdoğan mı?
Hayır dolar.
Ee, peki doları arttıran Tayyip Erdoğan mı?
Senin bu ülkede içtiğin kola bile dolarla geliyor. Üretim yapmadığı için evet.
Ya üretim nerede yok?
Üretim yapılmıyor.
Abi senin buğdayın bile yurt dışından geliyor. Unlar, un fiyatları arttı.
Güzel kardeşim, bak ben doğuluyum.
Ekmeğin üç lira olmuş senin.
Ekip biçen var mı?
Benim doğumda, bak benim
Ekip biçen var mı?
O yüzden yükseliyor ablacığım
He,
bak bak ben
zaten.
tamam.
sana bir şey söyleyeyim mi?
He, tamam bir İstanbul'da yaşıyoruz.
Benim memleketimde inan üretilmeyen hiçbir şey yok.
He?
Abi o senin memleketinde, ben buradaki ekmeğin fiyatının pahalılığından bahsediyorum. Senin memleketinde üretilir doğru.
Tamam da.
Ya güzel kardeşim.
Buğday yurt dışından geliyor, ekmek oluyor üç lira.
Bak bak.
Ama ama bizim kullandığım, bizim aldıklarımızı da kullanıyorlar.
Bak bak.
E niye ekmek fiyatı artıyor o zaman sürekli?
Ya ekmek fiyatını Tayyip mi artıyor?
O bana bak bana.
Hayır, Tayyip'e bağlamıyorum ki ben bunu. Ülke üretim yapmıyor.
Hayır. Ya güzel kardeşim bana diyorsunuz ki ülke üretim yapmıyor dediğin noktada üretim ülkende ne eksik bana bunu söyle.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Ne var? Ne fazlası var?
Bak bak bir dakika bana bak.
Abi sen bana ne eksik diyorsun, ben sana ne fazla var diyorum. Ne üretiyoruz?
Her şey var.
Tam ne üretiyoruz?
Mesela.
Ben size niye alamıyorsun?
Alamıyoruz ki abi biz. Her şey alam para yok.
Bak az önce bana dediğin kelime şu mont dört yüz lira değil mi?
Normalde olması gereken yüz elli lira.
Heh, beni o zaman o zaman benim de montum kırk elli lira.
Normalde olması gereken o. Evet,
Abi bu adam Tayyip
Heh.
normalde olması gereken o abi.
Ee?
Erdoğan'ı savunuyor, balon satıyor yani.
Bak şimdi sen kaç para alıyorsun? Bir dakika, asgari ücretle kaç?
Lan üç buçuk milyon.
Üç buçuk. Yurt dışında adam kaç para alıyor?
Kaç para alıyor?
iki bin iki bin iki yüz.
Evet.
Değil mi? O adamın şimdi dolar euro bazında anlaşma. Senin alım gücün üç bin, dur. üç, doğruyu konuşuyorum abla. üç bin liraya ne alabiliyorsun burada?
üç bin liraya mı?
Heh.
Kardeşim evimi geçindiriyorum.
Heh, ben ne alıyorsun dedim.
Eksiklerimi alıyorum. Başka bir şey almama gerek yok.
Sen üç bin liraya yiyecek ev geçindiriyorsun. O adam aldığı iki bin lira maaşla alım gücünün yüksekliğinden arabayla yiyeceğini de alıyor, arabasını da alıyor. Tek maaşla araba alan var.
Nerede alıyor ya?
Tek maaşla araba alan var. bin yüz lira ikinci el.
Nerede alan var ya?
Benim arkadaşım var, Almanya'da çalışıyor. bin yüz euro.
Güzel kardeşim bak. Yurt dışıyla sürekli anlattığın şey şu.
Alım gücü ama alım gücü. Benim şikayetim Tayyip değil.
Bak hayır hayır. Bak bak.
Alım gücü.
A, sürekli anlattığın şey şu. Yurt dışı Türkiye.
Alım gücü. Evet.
Güzel kardeşim ben de sana şunu izah etmeye çalışıyorum.
Türkiye abi Tayyip varken de iyiydi bu Türkiye. iki bin on dörtte de iyiydi.
Evet.
Ben biliyorum iki bin on beşte de iyiydi.
Evet.
E sonrasında ben ekonomistim diyordu iki bin on beşte iyiyken.
Güzel kardeşim bak.
Şimdi niye üstlenmiyor suçu?
Ben sana şunu anlatmak istiyorum. Ben sana diyorum ki sürekli Almanya, Amerika ile Türkiye'yi bir kıyaslıyorsun.
Tam şu an Türkiye'den bahsediyorum.
He.
iki bin on dörtte de iyiydi bu ülke.
Türkiye'den bana şunu bahset.
Heh.
Türkiye'den bana şunu bahset. Yolda yürüdüğün zaman, yolda yürüdüğün zaman serbest yürüyor musun?
Evet.
He?
O özgürlüğü kimse alamaz benden zaten.
İstediğin gibi gidiyor musun?
Hayır ben
Az böyle gelsene.
Onu benden kimse alamaz zaten.
gidemiyorum abi.
Niye gidemiyorsun?
Bir kadın olarak
Ha, bir kadın olarak
Niye gidemiyorsun?
gidemiyorum eve.
Niye gidemiyorsun? Az böyle gelebilirsin.
Çünkü cezalar o kadar hafiflendi ki biri bizi
Ne cezası mesela?
birini öldürüyorlar abi, sonra da gidip diyorlar ki
Bak şimdi şöyle bir şey. Sen gençsin.
Tamam.
Diyorsun ya ekmek iki buçuk lira diyorsun ya.
Kapatacağız. Anons geçeceğiz. Abla teşekkür ederim.
Dal, sıkıntı yok.
He.
Teşekkür ederim abla.